Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü günlerden yaptıklarımız pestil. Bu erik pestili. Pestil düreceğiz şimdi. Nasıl yaptım? Erikleri su koymadan tencerede pişirdim. Piştikten sonra süzgeçte ezdim. Çekirdeğini falan çıkardım. Daha sonra e, tekrar kaynattım. Bir yarım saat kadar tekrar kaynattıktan sonra e, sonra böyle yağlı kağıtlara tepsiye serdim ve güneşte kurudu. Bu şekil. Şimdi şu şekilde üstüne, içine ceviz de koyabilirsiniz. Fındık da koyabilirsiniz. Bu şekilde ince ince sarıp buzluğa atıyoruz. Çünkü dışarıda meyve sonuçta. Dışarıda durmuyor.